Arkadaşlar, ister tasarruf işlemi olsun, ister borçlandırıcı işlem olsun, her borcun mutlaka bir sebebi vardır. Bir miktar parayı başkasına devreden kimse çeşitli sebeplerle hareket etmiş olabilir. Yani bu parayı devreden kişi eğer kendi var olan bir borcunu ödüyor ise burada bir ifa sebebi söz konusudur. Eğer bu parayı devrederken karşılığında bir alacak elde etmek istiyorsa alacak sebebi vardır. Eğer karşılıksız bir kazandırmada bulunmak istiyor ise e, bağışlama sebebi vardır burada. Şimdi burada güdülen amaç e, hukuki işlemin e, sebebidir. Tasarruf işleminin sebebidir. Kişi borç altına girdiğinde mutlaka ve mutlaka bir sebebi vardır. E, ve her zaman bu sebep sözleşmede açıkça gösterilmiş olmayabilir. Yani kural olarak baktığımızda bir borç ilişkisine girdiğinizde sözleşmede taraflar e, borcun e, sebebini belirtirler. Ancak bu her zaman böyle olmayabilir. Türk Borçlar Kanunu madde on sekiz hükmüne göre borcun sebebini içermemiş olsa bile borç tanıması geçerlidir. Şimdi kanun borcun geçerliliği için onun sebebinin gösterilmesini zorunlu kılmamıştır. Bu maddeden bunu anlıyoruz. Yani ne diyor? Borcun sebebini içermemiş olsa bile borç tanıması geçerlidir. Şimdi e, böylesi bir borç tanımasında e, alacaklı borcun sebebini ispat etmek zorunda kalmaksızın alacağını talep etme hakkını kazanır. Normal koşullarda bir alacak iddiasında bulunulduğunda bu alacağın sebebi ortaya konmalıdır. Ama eğer borcun e, sebebi gösterilmeksizin bir borç tanımasında bulunmuşsa alacaklı burada e, alacağının sebebini ortaya koymak zorunda kalmaksızın alacağını talep etme hakkını kazanır. Şimdi bir örnek verecek olursak A, B'den iki bin beş yüz lira karşılığında bir akıllı telefon satın alıyor. A herhangi bir sebep göstermeksizin B'ye iki bin beş yüz lira borçluyum şeklinde bir senet veriyor. Şimdi A'nın düzenlediği bu belge sebep içermemektedir. Sadece iki bin beş yüz T L'lik bir borcu olduğunu e, belirtmektedir. Şimdi A burada bu borç tanımasına, e, pardon B, B burada e, bu borç tanımasına dayanarak A'dan iki bin beş yüz T L'nin ödenmesini isteyebilir. Ve burada aralarındaki satış sözleşmesini ispat etmek zorunda değildir. Satış sözleşmesine dayalı olarak da e, satılanın teslim edildiğinde ispat etmek zorunda kalmaksızın bu e, şeyi alacağını, iki bin beş yüz liralık alacağını talep edebilecektir arkadaşlar. Şimdi e, sebebi gösterilmeksizin borç tanıması herhangi bir şekle bağlı mıdır? Hayır. E, sözlü olarak da yapılan e, borç tanıması geçerlidir arkadaşlar. E, herhangi bir geçerlilik şekline tabi değildir. Ancak belirtmek gerekir ki e, ispat edilmesi açısından, ispat sorunu yaşanmaması açısından e, bunun e, yazılı olmasında e, ciddi anlamda fayda vardır. Şimdi e, hukuki niteliği nedir peki bu borç tanımasının? Şimdi sebebi gösterilmeksizin borç tanıması hukuken geçerli ise de tanımanın var olan sebebi geçerli değilse tanımaya dayalı alacağın geçersiz mi olacağı yoksa sebepsiz zenginleştirme mi oluşturacağı konusu tartışmalı bir konudur. Yani siz bir borç tanımasında bulundunuz. Bu borç tanımasında e, evet bir tanıma var. Ancak bunun sebebi geçersiz ise bu borç tanımasını geçerli mi kabul edeceğiz? Ve bunun karşılığında fakat bir e, sebepsiz zenginleşme olarak mı göreceğiz? Yoksa buna geçerlilik tanımayacak mıyız? Şimdi bu konu e, öğretide tartışmalıdır. Şimdi arkadaşlar, sebebi gösterilmeksizin borç tanıması hukuken geçerlidir. Evet, bir tanımanın var olması e, halinde, bir tanımanın varlığı halinde kanun bunu geçerli kabul ediyor. E, peki eğer bu tanımanın dayandığı sebep geçersiz ise bu borç geçerli midir? Yani burada bunu geçerli kabul edip bir sebepsiz zenginleşme mi olarak göreceğiz? Yoksa e, bunu da bu borcu da e, geçersiz mi kabul edeceğiz? Sebebi e, geçersiz olduğu için tanımanın da geçersiz mi olduğunu kabul edeceğiz. Şimdi bir görüş alacaklının borç tanımasıyla alacağı kazandığı ve fakat borcun sebepsiz zenginleştirme olduğu yönündedir. Sebepsiz zenginleşme olduğu yönündedir. Diyor ki e, eğer sebep geçersiz olsa bile borç tanıması geçerlidir. Ancak e, bu sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre geri istenebilecektir. Sebepsiz zenginleşme oluşturacaktır. Şimdi bunu da bu görüş e, Borçlar Kanunu seksen iki fıkra ikiye dayanmaktadır. Kanun der ki zenginleşme, zenginleşenin bir alacak hakkı kazanması suretiyle gerçekleşmişse diğer taraf istem hakkı zaman aşımına uğramış olsa bile her zaman bu borcunu ifadan kaçınabilir. Yani burada e, zaman aşımına uğramış olsa bile e, bir alacak e, kendi kişi burada e, şey yapabilir. Kaçın, ifadan kaçınabilir. Yani bir defi e, imkanı vermiştir. Geç, bir savunma imkanı vermiştir kanun. Şimdi bu görüşe göre soyut borç tanımasıyla temel borç ilişkisinden kaynaklanan alacağın yanında onunla yarışan temel alacaktan bağımsız bir yeni alacak kurulur. Ee, temel borç ilişkisi geçersiz olsa bile soyut borç tanımasından kaynaklanan alacak geçerli ve fakat sebepsiz zenginleştirme oluşturan bir alacaktır. Yani temel borç ilişkisinin yanında soyut bir e, borç ilişkisi daha vardır ve bu tanıma soyut borç ilişkisinden doğan alacak geçerlidir ve fakat sebepsiz zenginleştirme oluşmaktadır. Sebepsiz zenginleşmedir ve sebepsiz zenginleşme hükümlerine tabidir deniyor. Bir görüş bu. Şimdi sebepsiz zenginleşme olarak bunu kabul edince doğal olarak şöyle bir sonuç çıkıyor ortaya. Bunu taraf ileri sürmelidir. Hakim kendiliğinden dikkate alamaz. Hakim bunu resen dikkate alamaz. E, bu görüşe göre. Hakim temel borç ilişkisindeki geçersizliğe dayalı olarak soyut borç tanımasına dayalı alacağın tahsiline yönelik davayı bu yolla reddedemez. Eğer taraf ileri sürdüyse bunu, bu e, soyut borç tanıması geçersiz bir e, temel ilişkiye dayanmaktadır. Dolayısıyla sebepsiz zenginleştirme oluşmaktadır. E, deyip itiraz ede, defi ileri sürerse, taraf bunu ileri sürerse e, bunun geçersiz, e, temel ilişkinin geçersiz olduğunu ileri sürerse ve bundan dolayı e, soyut borç tanımasının da e, sakat olduğunu, e, sebepsiz zenginleştirme oluşturduğunu bu sebeple e, bildirdiğinde hakim e, davayı reddedebilir. Ancak bunu ileri sürmediği takdirde hakim doğrudan doğruya e, soyut borç ilişkisinin dayandığı temel borç ilişkisinin sakatlığını dikkate alamaz. Bir görüş bu. Şimdi İsviçre'de e, hakim görüşü oluşturan, e, İsviçre Federal Mahkemesi tarafından da benimsenen diğer bir görüşe göre ise e, aslında burada e, sebebi gösterilmeksizin borç tanımasını düzenleyen kanun maddesi sadece alacaklıyı alacağının geçerli bir sebebe dayandığını ispat yükünden kurtarmıştır. Yeni bir şey getirmemiştir. Dolayısıyla eğer hakim önüne gelen hakim E, dolayısıyla hakim önüne gelen bir dosyada e, bir geçersizliği görürse, temel borç ilişkisindeki sakatlığı görürse bunu resen kendiliğinden dikkate alabilir. Şimdi e, ve bu durumda da dikkate aldığı durumda da davayı reddedebilir arkadaşlar. İkinci görüş buydu. Bir üçüncü görüş ise şunu söyler. Ee, ilk görüşte olduğu gibi Borçlar Kanunu e, on sekizin yeni bir şey getirmediğini, e, borç tanımasının geçerli olduğunu belirttik, belirttiğini, ancak hukuki sonuç hakkında herhangi bir belirlemede bulunmadığını söyler. Yani bu üçüncü görüşte der ki e, kanun yeni bir şey getirmemiştir. Ancak burada şöyle bir şey söz konusudur. Taraf kanun hukuki açıdan hangi yaptırımların uygulanacağını ortaya koymamıştır der. Öyleyse taraflar bir araya gelerek e, hangi hukuki sonucu uygulayacağını kararlaştırabilirler der. Yani e, sebepsiz zenginleştirme mi oluşturacağı, yoksa e, şey mi, e, ikinci görüşte olduğu gibi e, diğer e, asıl temel ilişkideki e, sakatlığın soyut ilişkiyi de bu tanım borç tanımasını da sakatlayacağını mı benimseyecektir? Bu konuda bir belirlemede bulunabilir der. Şimdi bana göre bu üçüncü görüş e, çok dikkate alınacak bir görüş değil. E, yani ilk iki görüşün e, sonuçlarının taraflarca serbestçe kararlaştırılabileceğini belirtmiştir. E, ayağı yere basan, gerçek hayatın içerisinde çokça karşılaşılabilecek bir örnek değildir bu. Şimdi yani bu saf teorik bir e, tartışmadan öteye geçmez. Şimdi yukarıdaki görüşleri anlattığımız anlattığımız görüşleri e, bir örnekle açıklayacak olursak, somutlaştıracak olursak, kumar borcu eksik borçlardandır. E, hakim tarafından bu resen dikkate alınabilecektir. Normal koşullarda baktığımızda e, Türk Borçlar Kanunu altı yüz dört ve devamı hükümlerine baktığımızda kumar borcunun resen dikkate alınabileceğini biliyoruz. Şimdi örnek verelim. A kumarda beş yüz bin lira kaybediyor ve B'ye sebebini belirtmeksizin beş yüz bin lira borçlu olduğuna dair bir yazı veriyor. beş yüz bin lira kumar borcu var, beş yüz bin lira borçlu olduğuna dair yazı veriyor. Şimdi ee, Borç ödenmemesi durumunda B senede dayanarak dava açtığında beş yüz bin liranın ödenmesini talep ediyor. Şimdi bu görüşlerin hepsinde ortak nokta nedir? Ee, B geçerli sebebin varlığını ispat etmek zorunda değildir. B davayı açtığında borç tanımasına dayanarak e, bu beş yüz bin T L'yi talep edebilecektir. Alacağın neye, neden kaynaklandığını ispat etmek yükümlülüğü yoktur. Şimdi e, bu görüşlerden ilkine göre sebepsiz zenginleşmeyi kabul edecek olursak burada e, bu tanıma geçerli kabul edilecek ama sebepsiz zenginleşme olarak görülecek. Çünkü temel şey sakat, temel ilişki sakat ve bunu taraf ileri sürecek. Taraf ileri sürdüğü takdirde bunun sebepsiz zenginleşme olduğu gerekçesiyle davanın reddine karar verilebilecektir. Eğer hakim görüşü benimser isek, e, İsviçre Federal Mahkemesi'nin de benimsediği görüşü benimsersek, hakim eğer dosyadan bu alacağın kumar borcundan kaynaklandığını tespit eder ise doğrudan davayı reddedebilecektir. Sebepsiz zenginleşmeye vesaireye gitmeyecek. Oradaki sakatlığın bunu da etkilediğini, e, borç tanımasını da etkilediğini kabul edecek ve davayı reddedecektir. Şimdi e, bizce na, nasıl olmalı? Yani biz bu konuda nasıl bir karar vermeliyiz? Şimdi kanaatimce, benim kanaatim de şu yönde. E, dava dosyasından bu anlaşılabiliyor ise, mesela bunun bir kumar borcu olduğu anlaşılabiliyor ise, hakim bunu e, dikkate alabilmelidir. Yani aslına bakarsanız e, yazılı borç tanımasıyla kanun yeni bir şey getirmemiş. Sadece e, alacaklının sebebi ispat etmek, borcun sebebini ispat etmek zorunda kalmaksızın kolayca takip yapmasını, e, yapabilmesini amaçlamıştır. Bunu sağlamayı amaçlamıştır arkadaşlar.